Kocaeli Üniversitesi'ndeki öğrencilere ne oynadıklarını soracağız.
Bu daha önemli.
Rüzgarlı bir havadayız.
Evet öyle.
Oyun oynuyor musunuz?
Şu anda Yakuza 0 oynuyorum.
Yakuza 0 mı?
Kendine has bir oyun. Yakuza serisine yeni başladım. Bence güzel.
Bu abi vurmuyor mu ya?
Favori oyununuz ne?
Tek bir oyun demek
Ama bu abi de oynasa da Yakuza oynardı harbiden.
zor ama Mafya 2 diyeyim şu an için.
Teşekkürler. Ne oynuyorsunuz?
FIFA oynuyorum PlayStation'dan.
Sadece FIFA. PlayStation kaç?
5.
Favori oyununuz var mı?
FIFA.
<laughs>
Kötü. Gençlerimiz FIFA.
Teşekkürler. Oyun oynuyor musunuz?
Hayır, oynamıyorum.
Hiç mi?
Hiç.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Niye öyle kinayeli baktı abla oyun oynamaya? Ayıp ya.
Kitap okuyun amına
En son oynadığınız oyun ne?
Disco Elysium.
Favori oyununuz ne?
Şu an Disco Elysium olma yolunda ilerliyor.
Anladım. Teşekkürler.
Oğlum oyun şey oyunu değil mi? He, ben porno oyunu zannettim, pardon.
Ne alaka ya?
Vallahi aklıma geldi. Çok özür diliyorum.
Onu nasıl zannettin
Pardon.
Ne oldu lan, ben niye buradayım?
Oyun oynuyor musunuz? Şu an ne oynuyorsunuz?
No More Heroes 3.
Peki Enes Batur'un Netflix'e girmesi
Oyun oynuyor musunuz?
Oynuyorum.
Ne oynuyorsunuz?
League of Legends.
Favori oyununuz ne?
Hadi buyur.
League of Legends. Başka
Bir gencimiz daha yok oluyor şu an.
da oynamıyorum zaten.
<laughs> Tamam, teşekkürler. Musunuz?
Şu an hayır. Ama 2017'de bıraktım.
Ne oynuyordunuz en son?
Wolf Team.
İnanılmaz bir cevap. Teşekkürler. Oyun oynuyor musunuz?
Oynuyorum.
Ne oynuyorsunuz?
En sevdiğim oyun Binding of Isaac. En son oynadığım oyun da Binding of Isaac.
Ben de öyle bir oyun yok.
Merhaba.
Merhaba.
Oyun oynuyor musunuz?
Evet, oynuyorum.
Dur lan, mikrofonu uzatayım. En son ne oynadınız?
Çok heyecanlı.
Dur,
Bu abla League of Legends oynuyordur.
sakin.
ETS.
Pilot
Ne alaka lan?
Hiç beklemedik.
Simulator oynadım.
Hiç beklemiyordum.
Olmaz.
Çok sarıyor.
Son sorumuz kaldı. En sevdiğiniz oyun ne?
Yok bu arada.
Ya.
Düşün.
ETS.
ETS.
ETS 2.
ETS.
Bayağı düşündünüz. Bayağı düşündünüz. Oyun oynuyor musunuz?
Bazen.
Ne oynuyorsunuz?
Ne oynuyoruz? Bilmiyorum.
En son ne oynadınız?
It Takes Two bitirdim.
Ha, klasik. Bu biz oyun olarak saymıyoruz abi onu. Bu sevgili olunca şey oyun oynayan direkt olarak şey geliyor. Ekstra yan görev olarak geliyor. Bunu oynaman lazım. Böyle bir şey yani. Ben bunu oyun olarak görmüyorum. Bu yan görev.
Güzel cevap. Favori oyununuz ne?
It Takes Two.
Teşekkürler.
Oynuyorum sık sık, evet.
En son ne oynadınız?
En son PUBG oynadım. It Takes Two oynadım en son. Aynen.
Favori oyununuz ne?
Bu aralar PUBG oynuyorum.
<laughs> Teşekkür. Oyun oynuyor musunuz?
Evet, oynuyorum.
Bu eleman büyük Valorantçıdır.
Ne oynadınız en son?
En son TFT oynadım.
Bir Riot bul bildiğin.
TFT. Favori oyununuz ne?
TFT.
Teşekkürler.
Eray bir şey tuttur lan.
Çekiyoruz. Oyun oynuyor musunuz?
Oynamıyoruz kanka. LoL oynuyoruz.
LOL mu oynuyorsunuz?
Gel buraya gel. Gel buraya.
Şako main.
Sadece LOL mu?
Aynen, sadece LoL diyelim.
Diyelim. Öyle mi diyelim?
Diyelim.
Tamam, eyvallah, bu kadar.
Bu kadar mı?
Ha, bu kadar.
Evet.
Ne oynuyorsunuz?
Niye durdun lan?
Düşünüyorum, analiz yapıyorum şu an.
He.
Abi ben düştü sandım lan.
LoL değil abi. Sims bence de.
En son ne oynadınız?
En son Sea of Thieves oynadım.
Ama lan
Obo.
Sea of Thieves. Favori oyununuz ne?
Sea of Thieves.
Tamam teşekkürler.
Yok ya, Sea of Thieves bitti
Bu kadar.
Yok mu?
abi. Bitti abi. Yok artık.
Sızıcı yok mu?
Oyun oynuyor musunuz?
Yok abi,
Evet oynuyoruz.
Oynuyorum.
Bu Valorant, bu LoL. Bunlar Riot tayfa, ben biliyorum bu tayfayı.
En son- Oynadığınız oyun ne?
Arc Raiders.
Evet, ben CS oynuyorum. CS2.
Oğlum nasıl tam tersi olabiliyor ya.
Favori oyununuz ne?
Favori oyunum Age of Empires 2. Definitive Edition. CS2. Favori oyun.
<laughs> Çok bu.
Analizler harbi.
Teşekkürler. Oyun oynuyor musunuz?
Oğlum yüzümde bu... Evet.
Oynuyorum.
En son ne
Kanka bu Arc Raiders oynuyor şakasız. Bu da CS oynuyor.
oynadınız?
En son Stronghold Crusader 2 oynadım.
Güzel.
Mount & Blade Bannerlord.
Güzel. Favori oyununuz ne?
EU5.
Red Dead Redemption 2.
Tamam.
Evet oynuyorum.
Evet.
Çok değil.
En son ne oynadınız?
Kanka bu Counter Strike WoW tayfa bu.
Son LoL oynadım.
Rainbow.
101 Plus.
Ben bir daha bir şey dersem var ya. Yok abi.
Favori oyununuz ne?
Demiyorum bir şey daha.
Yine Rainbow.
Gene PES. Ay PES diyorum pardon. 101.
Sen 101 yani sadece. Ha, mobil oyuncu tamam eyvallah. Oyun oynuyor musunuz?
Evet.
Evet.
En son ne oynadınız?
Dispatch.
Kingdom Come Deliverance 2.
Güzel. Favori
Güzel. Dispatch aldım hocam. Güzel.
oyununuz ne?
Star Wars Jedi Fallen Order.
1 mi 2 mi?
2.
Zaten Jedi Survivor ikinci oyun zaten. <laughs> Favori oyununuz ne?
Omori.
Teşekkür ederim. En son ne oynadınız?
Hearts of Iron 4.
Güzel. Favori oyununuz ne?
Age of Empires 3.
Bu adam deli gibi Jahrein izlemiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Tarihçi ya, tarih var ya.
Güzel eyvallah. Teşekkürler.
Çantamı bırakmam lazım mı? Hayır, zıplamalı falan.
Yok gerek yok. Yok <laughs> öyle bir şey yok. Oyun oynuyor musunuz? Bilgisayar oyunu, konsol oyunu.
Valorant
Aa ben diyecektim.
Aynen.
oynuyorum.
En son ne oynadın?
En son Valorant. Dün oynadım hatta. Hatta sabah 7'de, gece 2'den sabah 7'ye kadar Valorant oynadım.
Ama ya.
Hepsinde de MVP olmam hakkında kadınlar mutfağa gitsin diyen erkekler.
Bir şey demedik abla, tamam oyna. Vallahi bir şey demedik.
Sana diyor.
Ya Allah.
Vallahi bir şey demedik.
Taşıyorum size.
Favori oyununuz ne?
Vallahi bir şey demedik ya.
Valorant dışı bir şey oynamıyorum. PUBG oynuyordum eskiden Suriyelilerle. Bıraktım.
Aa ama ayrı bir sarmıyor muydu hocam?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Suriyelilerle mi?
Abi, en son ne oynadınız?
GTA 5.
Euro Truck Simulator.
Favori oyununuz ne?
Euro Truck benim.
Euro Truck.
Tamam eyvallah.
Düz adam.
Bugün İzmit'teyiz.
İzmit'teyim.
Aha.
Evet oyun oynuyorsunuz biliyoruz onu.
Evet oyun oynuyorum.
Ne zamandır böyle oynuyorsunuz?
Vallahi çocukluğumdan beri oynuyorum ya 20 senedir.
Bu adam deli lolcu bu arada.
Yalan söylüyor, öyle bir şey yok. En son ne oynadınız?
En son Witcher 3 oynadım. Güzel oyun. Ana hikayede bitirdim. Şimdi DLC'leri oynayacağım. O kadar.
Kolay gelsin, güzel oyun. Peki sevdiğiniz bir oyun söyler misiniz?
Vallahi sevdiğim oyun Red Dead Redemption 2 ya. Benim için yeri ayrı ve özel bir oyun. Oynarken Amerika varimsi bir oyun olduğu için. Dur bir dakika burayı kes, olmadı bu. <laughs>
Bu adam ne diyor?
Bu adam ne diyor?
Sevdiğiniz başka bir oyun var mı? Vardır tabii.
GTA San Andreas var. Çok güzel oyun. Zenci karakter <laughs> oynuyoruz.
Basit bir adam. Beklediğiniz bir oyun söyler misiniz?
Niye ama buna niye güldü ya?
Resident Evil Requiem abi. O da yakın zaman
Aa oyunu biz de bekliyoruz. Hatta ne zaman çıkıyordu? Direkt arkadaşlar Buradasınız.
Şubat.
Şubat 27'de.
Oğlum oynanışı
Şeyini gördün mü? Sana atmıştım.
Gördüm, izledim. Yayında da izledik zaten.
Fena duruyor ha.
Vallahi güzel duruyor.
Onda çıkacak 1,5 ay falan var.
Video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama öyle.
Evet.
Biz de bekliyoruz Resident Evil'ı.
Evet.
Evet, bugün gene İzmit'teyiz. Oyun oynuyorsunuz biliyoruz zaten.
Tabii ki oynuyorum. Severek oynuyorum.
Ne zamandan beri oynuyorsunuz?
Ne zamandan beri oynuyorum? Yani çocukluğumdan beri oynuyorum ama düzenli, bilinçli bir şekilde herhalde 2016 pardon. İlk PlayStation 4'ümü aldığımdan beri.
Yok abi, uzun zamandır oynayan insanlar Valo veya CS LoL falan seçmiyor. Ya büyük ihtimal CS diyecek ya da bir tane hikayeli oyun deyip RDR falan diyecek. İyi izleyin şimdi.
21 yaşındayım.
İzle.
12-13 yaşından da bilinçli bir şekilde oyun oynuyorum. 12-13 yaşından beri.
Teşekkürler.
Oyun?
En son ne oynadınız?
En son oynayıp bitirdiğim oyun Dave the Diver diye indie bir oyun var. Onu bitirip oynadım. Onu <laughs> oynayıp bitirdim.
<laughs> Tamam. Peki sorun neydi lan? Pardon kardeşim, heyecanlandım.
Başka bir muhabir alabilir miyiz?
Sevdiğiniz bir oyun söyler misiniz?
Sevdiğim bir oyun, yani en çok sevdiğim oyun çok genel geçer bir oyun olduğu için ben hani başka bir oyun söyleyeyim. Biraz farklılık olsun.
Söyleme ya.
Tabii RDR2 diyeceğim. Onun dışında
Ben dedim ama. Ben dedim. Hızlıca. Ben dedim hocam.
Çok sevdiğim bir oyun ne söyleyebilirim? O da çok <laughs> geçer.
Last of Us 2 kimse demez bu arada.
O zaman Demek istiyorum ben.
SCV falan.
Yani genel kanalın aksine gerektiği kadar hakkı, gerçi son yıllarda biraz değişti bu durum ama gerektiği kadar övgü görmediğini düşünüyorum. Bence çağının ötesinde.
Bence Part 1 güzeldi o kadar.
Last of Us 1 daha iyiydi.
Ya Part 2'nin hikayesi güzel değildi bence o kadar ama oynanış olarak güzel bir oyundu ama.
Bir oyundu bu şekilde.
Beklediğiniz bir oyun söyler misiniz?
Beklediğim bir oyun tabii ki ben de herkes gibi en çok GTA 6'yı bekliyorum ama onun dışında bu yeni yapılan IO Interactive'in yapmış olduğu 007 First Light oyununu.
O ne lan? Bak mesela
Onu Türkler yapıyor biliyor musun?
He.
Oğlum
Oğlum seni götünden sallama lan.
Oğlum bu o değil miydi?
Aa, Şey mi bu?
Hayır ama nerede Türkler?
Hitman gibi bir şey galiba.
Hitman'in yapımcıları yapıyor kanka ama daha aksiyon Uncharted tarzında
Oğlum çok güzel duruyor lan.
Güzel duruyor.
Bana benziyor lan adam.
Oğlum bir şey söyleyeceğim bu arada.
Bundan nasıl haberimiz olmadı ya?
Bizim haberimiz yok bak. Buradan bilgilendik işte mesela. Devam.
Büyük bir heyecanla bekliyorum. Bu Uncharted ve Hitman serisinin bir melezi olacağı söyleniyor. İkisi de benim çok sevdiğim oyunlar. O yüzden büyük bir heyecanla bekliyorum.
Biz de bekliyoruz. Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Soler.
Çok pardon, çok pardon.
En son oynadığım oyun Call of Duty Modern Warfare 2019 ve en çok sevdiğim oyun da Metro Exodus. Direkt Metro üçlemesi diyebiliriz.
Son dönemlerde keyif aldığım oyunlardan bir tanesi de Mario Odyssey'di.
Ya Oğlum ben Mario mu başlasam yayında ya?
Mario Odyssey'i sevme sebebim... Oyunun tamamen yaratıcılığıyla ilgiliydi. Araştıracak, kurcalayacak çok fazla şey oluyor. Yani mesela gidiyorsun burada bir yaratık görüyorsun. Yaratığa mesela şapka atıyorsun. Şapkayı bir atıyorsun. Aa ben bunu kullanabiliyorum. Ben bununla bir şeyler yapabiliyorum diye sağa solu taramaya başlıyorsun. Oyuncuya bence inanılmaz tatmin duygusu sağlıyor. Platformda zaten normal bir platform oyununa benzemiyor. Yani zıpla, atla gibi çok Basit komutlar üzerine gitmiyor.
Seçmem.
Farklı tasarım dizayn üzerinden gidiyor. Nasıl yani? Mesela bir yerde boruya giriyor Mario.
Buraya girdiğinde bir anda Mario iki boyutta oyuna dönüyor mesela. Orası falan inanılmaz keyifli geliyor.
Evet abi.
Yani bir anda 3 boyuttan 2 boyutla geçiyor. Sana hani farklılık getiriyor. Sana bir çeşitlilik getiriyor. Bu da oyuncuyu oyunda tutmaya inanılmaz katkı sağlıyor. Benim için böyle şey oldu.
Abi Mario bu kadar şey değil ya.
Vay hani çok iyi bir oyun dedirtti.
Eray'ı 10 dakika tutamaz.
Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz bir zahmet abone olun. Like atın, abone olun. İlk kez like ve abone istiyorum. Teşekkürler.
Sağ olun hocam. Gençler
Benim de en sevdiğim oyun Roy Story'dir bu arada.
Aa, benim de.
Onu da söylemek
Sen,